Çok kıymetli hazırın, basınımızın değerli temsilcileri, Karasu'muzun önde gelen iş adamları, çok kıymetli sanatçılarımız, çok kıymetli doktor arkadaşlarımız, Karasu'nun önde gelen çok akil insanları, çok değerli Karasulu hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yakup Aksoy benim liseden arkadaşım. Sosyal medyada görüyordum, devamlı Köprübaşı programlarını yapıyordu. Köprübaşı'na daha çok önem veriyordu. Bu da beni Karasu'lular olarak üzüyordu. Kendisine söylüyordum, birkaç sefer söyledim. Bu Karasu'yla ilgili programlar yapalım bundan sonra diye. Sağ olsun, şimdiden sonra artık enerjisini, programlarını Karasu'ya yönlendirdi. Onun için de kendisine teşekkür ediyorum. Yine bu organizasyonlarda Karasu'yu daha önce buralara taşıyan, ismini duyuran merhum Muzaffer Tatlı ve Rahmi Makul'ü de buradan rahmetle anıyorum. Yine bu organizasyon ismine Muzaffer Tatlı'nın isminin verilmesi de öyle mi Yakup Bey? Yanlışımız yok. Evet.
Ata tohumunu onun hatırasında.
Evet, onun hatırasına tertiplenmesi de bizi memnun etmiştir ayrıca. Çok kıymetli hazırım Karasu'lular. Karasu biliyorsunuz Sakarya 16 ilçeden ibaret. Karasu'nun limanı var. Sanayisi var. Önemli olan bir evin içerisinde lavabo, mutfak, tuvalet, yatak odası hepsi bir arada barınabiliyor. Bizim de Karasu'da sadece turizm değil, sanayi de olacak, balıkçılık da olacak, tarım, fındıkçılık da olacak. Dolayısıyla hepsi bizim için veli nimetimizdir. Önemli olan birbirlerine zarar vermememizdir. Şöyle bir iddiamız yok turizmde tabii ki yani. Biz Karasu olarak biz Bodrum'la veya Marmaris'le hava şartları, coğrafya şartları buna müsait değil. Ama turizmde Karasu için önemli bir gelir kaynağıdır. Bunu da kesinlikle düşünmemiz lazım. Turizme zarar verecek ne varsa bunları zarar vermeyecek şekilde yapabileceğimiz hale getirmemiz lazım. Bakın ben 2023 yılı TÜİK, Türkiye İstatistik rakamlarını vermek istiyorum. Sakarya ve Karasu ile alakalı. Sakarya'nın 16 ilçesinde nüfusu en çok azalan ilçe Erenler ilçesi.
Serdivan ilçesinin şu anda nüfusu 160 bin, Sakarya vilayetinin en popüler ilçesi gözüküyor. 160 bin nüfusu olan bir ilçede yıllık nüfus artışı 1700. Sakarya ilçeleri içerisinde nüfusu en çok artan ilçe Karasu ve Kocaali ilçesi. Bakın ne kadar önemli. Karasu ve Kocaali ilçesi. Nüfusumuzun en çok artan ilçeleri Sakarya'da. Yine bir rakam daha vermek istiyorum. Yine TÜİK rakamlarına göre 2023 yılı Türkiye istatistik rakamlarında tapu dairelerinde en çok satışı olan birinci tapu dairesi Karasu Tapu Dairesi'dir. Bakın yine ikinci Adapazarı ilçesidir. Üçüncü Serdivan ilçesidir. Bunu biz Karasulular olarak yüksek sesle bağırıyoruz, söylüyoruz. Karasu'ya, ilçemize dışarıdan böyle bir ilgi ve alaka var. Bu bizi gururlandırıyor. Şuraya geleceğim. Kuzey Marmara Otoyolu yapıldıktan sonra Karasu'da hızla nüfus artışı ve nüfus yapısı, sosyoloji yapı da değişmeye başladı. Buna hazırlıklı olmalıyız. Dolayısıyla şimdi sahil yolumuzda aldığımız bilgilere göre sahil yolumuzda eli kulağında her an yapılma aşamasında.
Ses.
Limanımız da genişliyor. Şu anda mevcut limanda hitap etmiyor. Biliyorsunuz 94'lü yıllarda ihalesi yapılmıştı. İhalesi. Karasu artık kuzeyde önü engellenemez müthiş bir gelişmeye gebe. Dolayısıyla bütün iş adamlarımızı, yatırımlarımızı, herkesi Karasu'ya davet ediyoruz. Bu organizasyonda emeği olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Aramızda eski Sayın Bakanımız var. Kendisi Karasulu değildir ama Karasulu hissetmiş kendisini, buraya gelmiş.
Karasuludur, Karasulu o, ben biliyorum.
Dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Burada bütün siyasi parti temsilcilerimiz var. Çok kıymetli Karasulu hemşilerimiz var. Bir dahaki güzel günlerimizde buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum diyorum. Sağ olun, var olun.